Geçtiğimiz yıl şehit olan Zekeriya Zencirli'nin ağabeyi Armağan Zencirli, kardeşinin sene-i devriyesi için ziyaret ettiği Alanya Garnizon Şehitliği'nde babası HZ ile diğer kardeşi YZ tarafından bıçaklandı. Kasığından ve karnından yaralanan Armağan Zencirli, Anadolu Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Şehidin babası HZ ile diğer oğlu gözaltına alındı. Kırıkkale'de yaşayan şehit babası HZ'nin daha önce mesaj çektiği ve Zekeriya'nın ölüm yıl dönümünde hepinize hesaplaşacağım dediği iddia edildi. Babanın ayrıca şehit parasını aldığı, mağduriyet hakkını da ikinci eşinden olan oğlu için kullandığı, mezar taşı yüzünden de sık sık tartışma çıkardığı ileri sürüldü. Anne Leyla Çelik, şehit oğlunun anılarıyla dolu odada babasının bize çektirdiklerini Allah biliyor. Küçük yaşta kovduğu yavrum şehit olunca parasına kondu. Oğlumun seneyi devriyesinde diğer oğlumu bıçaklayan bu caniyi Allah'a havale ediyorum. Hangi acımıza yanalım diye konuştu.